Onun aile efradına ve ashabına da sonsuz salat ve selam olsun. Yüce Rabbimiz bizleri kendisine hakkıyla kul, Habibine hakkıyla ümmet olma gayretiyle yaşayanlardan eyleye. Yüce Rabbimiz bizleri ihsan ettiği nimetlerin kıymetini bilen, o nimetlerin şükrünü eda eden kullarından eyleye. Yüce Rabbimiz hanelerimize, memleketimize huzur, milletimize, ümmeti Muhammed'e birlik, beraberlik, dirlik ihsan eyleye. Ve bizleri huzurumuza zarar verecek, birlik beraberliğimizi sıkıntıya sokacak işlerden, sözlerden, davranışlardan muhafaza eyleye. Yüce Rabbimiz dünya hayatının cenneti olarak kabul edilen aile yuvalarımızda rızasına uygun ameller işleyerek hayatımızı devam ettirebilmeyi de nasip eyle inşallah. Muhterem Müslümanlar, Allah-u Teala'nın emri doğrultusunda her insan bir aile ortamında dünyaya gelir. İlk aile de Hazreti Adem aleyhisselam ile Hazreti Havva validemiz arasında kurulan cennet ailesidir. Dolayısıyla buradan hareketle aile hayatının, ailedeki huzurun da dünya hayatının cenneti olduğunu söylememiz mümkündür. Onun içindir ki bizler Allah'ın bize lütfettiği ve huzur içerisinde yaşamamız için var ettiği aile yuvasında huzuru koruyarak, e, huzuru koruma gayretiyle hayatımıza devam etmenin bizim için bir sorumluluk olduğunu unutmayacağız. Ayrıca muhterem Müslümanlar, Allah-u Teala'nın gönderdiği tüm inanç sistemlerinde, tüm semavi dinlerde Allah-u Teala'nın korunmasını istediği beş temel husus vardır ki, bunlar da canı korumak, aklı korumak, namusu ve aileyi korumak, nesli korumak ve malı korumak diye maddeler halinde sıralanabilir. İşte bütün bunların korunabileceği yer de aile yuvasıdır ve aile yuvasında huzurun yaşanması temin edilmesiyle mümkündür. Evlilik, dünyada cennetin bir numunesini yaşamak ve bir derece cennet Hayatının tadını almaktır. Cennete girildiğinde yuvasız ve yalnız hiç kimse kalmayacak ve herkes bir aile ortamında yaşayacaktır. Yüce Allah Celle Celaluhu biz kullarına yuva kurmayı emretmiştir. Erkek ve kadının fıtratı buna göre yaratılmıştır. Kulluk fıtrata uygun yapılınca güzel ve tamam olur. Yoksa din noksan yaşanır, din noksan yaşanınca insan noksan kalır. Kamil olmak, tamamlanmak için evlenmek, yuva kurmak, yuva hukukunu ayakta tutmak şarttır. Evlenmeden kamil olanlar da vardır fakat onlar çok azdır. Evlenmek muhterem Müslümanlar hem dini ve hem de insani bir sorumluluktur, bir vazifedir. O yani evlenmek peygamberlerin sünneti ile amel etmektir. Edep üzere kurulan yuva e, insanın şahsına, ailesine ve bütün insanlığa bir hizmet içermektedir. Edep üzere kurulan yuvada iki türlü hayat vardır. Birisi manevi hayattır. Bu kalbin uyanması ve Allah'a yönelmesidir. Bunun meyvesi de ahirette cennet nimetleridir. Çünkü insan evlilik ile yuvada bir huzur bulur ve tad alır.
O takmaz ki. O takmaz kitapları.
Bu tadın hiç bitmemesini ister.
Yok, kitap da takmaz yani.
Bu ise dünyada mümkün değildir.
O kadar kılamıyor musun?
Ebedi tadın yeri ahirette cennettir. Oraya girmenin yolu ise iman, ibadet ve güzel ahlaktır. Bu durumda nimetin, e, mümin nimetin kendisini e, cennette görecek. Bunu görebilmek için imana yapışması icap eder, ibadetlere yönelir, güzel ahlak sahibi olur. İşte Allah-u Teala'nın kurulmasını emrettiği aile yuvası da bunun sebebini oluşturur. Yuvadaki bu hikmeti unutmamak icap eder. Aile yuvası kurmanın, evlenmenin insana faydası sadece bu olsaydı yine zahmetini çekmeye değerdi. Evlilik ile bulunan diğer hayat yeni nesil kazanmaktır. Nesil, insanın bir şekilde kendisini devam ettirmesidir. Nesil, malı değil, manevi değerleri korumak, taşımak ve yaşamak için Lazım olan bir kurumdur. İslam ümmetinin çoğalması ve kuvvetlenmesi için evlenip yuva kurmak ayrı bir önem taşır, ayrı bir fazilettir. Bunun bir de ahiretteki neticeleri ve müjdeleri vardır. Bu konuda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şerifinde şöyle buyurduğunu görüyoruz. Evlenin, çoğalın. Çünkü ben kıyamet günü sizin çokluğunuzla diğer ümmetlere karşı övüneceğim. Bir başka husus da muhterem Müslümanlar, Yüce Rabbimizin Furkan suresinin son ayetlerinde özelliklerini bize bildirdiği hakiki mümin, Allah'ın has kulları olan müminlerin özellikleri arasında Rabbimiz şu ayeti de bildirir. Rabbena heblena min ezvacina ve zürriyatina kurrate a'yunin vec'alna lil muttakine imama. Rabbimiz bize eşlerimiz ve çocuklarımızdan göz aydınlığı olacak nesiller lütfeyle ve bizi takva yolunda gidenlere, yani sana karşı saygıda kusur etmeyenlere önder kıl. E, ayet-i kerimesi yuvanın, aile yuvasının hedeflerini göstermektedir. Bunlar takva, terbiye, güzel nesil ve yeryüzünde hakkın şahitleri olmaktır ki Rabbim bizlere bu ayette belirtilen hususlar çerçevesinde takva sahibi olabilmeyi, terbiyeli bir nesil yetiştirebilmeyi ve yeryüzünde hakka şahitlik edebilmeyi nasip eylesin. Muhterem Müslümanlar, yaşadığımız dünyada Allahu Teala'nın bu ayet-i kerimede de beyan buyurduğu üzere e, olması gereken ailenin özlemi çekilmektedir. Maalesef bugün ailelerimizde, aile yuvalarımızda pek çok sıkıntının yaşanması bunun özlemini, hasretini çektiğimizin de işaretidir. Evlilikle kurulan yuvanın asıl maksadı ilahi emre uyularak kulluk yapılmasıdır. Bu işin hedefi yuva yükünü çekerek ve onun edebini muhafaza ederek Allah'ın rızasına ermektir. Evliliğin bir diğer maksadı ise erkek ile kadını haramdan korumak, terbiye etmek, huzurlu bir aile oluşturmak, topluma da iyi bir nesil kazandırmaktır. Yuva, yarın ve yavruların sığındığı, korunduğu ve barındığı bir yer demektir. Yuva, baba ocağı, anne Kucağıdır. Ocak sabrı, kucak ise merhameti temsil eder. Yuvada zahmetle rahmet iç içedir. Hani zahmetsiz rahmet olmaz diyoruz ya, ya da şöyle bir e, ifade kullanılıyor. Emeksiz yemek olmaz. İşte bunların hepsi e, aile yuvasında yaşanan hakikatlerdir, gerçeklerdir. Bu zahmeti Allah için çekenler bunun içindeki rahmete ulaşacaklar. Zahmete katlanmayan rahmete kavuşamaz. Yuva rahmet, ibret, hikmet ve hayat dolu bir yerdir. Onu, yani yuvayı, aile yuvasını sadece yeme içme ve eğlence yeri olarak görmek hatalı bir durumdur. Mümin yuvaya Allah'ın adıyla adım atmalıdır. Niyeti güzel ve hedefi de cennet olmalıdır. Birkaç günlük beraberlik için nikah kıyılmaz. Yuva kurulmaz. Yuvada niyet ebedi beraberliktir. Yani ölüm ayırıncaya kadar o hayatı birlikte devam ettirme düşüncesidir. Hedef kendisini, ailesini ve yavrularını ateşten korumaktır. Hani ilahi hükümde Allahu Teala Tahrim suresinin altıncı ayet-i kerimesinde de bunu bize haber veriyor ya, Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, kû enfusekum ve ehlikum nâran ve kûduhen nâsu vel hicâra. Kendinizi ve aile fertlerinizi yakıtı insanlar ve taşlar olan ateşin azabından koruyun. İşte bu ilahi ferman gereğince muhterem Müslümanlar, ailede hedef, aile fertlerini azaptan, ateşten korumaktır. Anne ve babanın tek derdi, tek düşüncesi bu olmalıdır. Ancak yine e, yaşadığımız hayattan e, örneklendirecek olursak, bugün anne babaların derdinin bu maneviyattan ziyade mane, e, maddiyata yöneldiğini ve çocuklarının ebedi hayatını düşünecekleri yerde geçici hayat olan bu dünya hayatını düşündüklerini bazen içimizde de olabilir, düşündüğümüzü üzülerek görüyoruz muhterem Müslümanlar. Rabbim bu hatadan dönebilmeyi bizlere nasip eylesin. Yine hedef muhterem Müslümanlar, edepli bir nesil yetiştirmektir. Edep herkes için en kalıcı sermaye, en süslü elbise, En güzel hediye, en kazançlı miras ve en emniyetli makamdır. Edep sevgiyle Allahu Teala'nın davetine uyup cennet rehberi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e tabi olmaktır. Bundan başkası yoktur. Bakın aile yuvasındaki e, edebin nasıl olacağını, nasıl kazanılacağını bir gönül sultanı şu ifadeleriyle dile getiriyor. Muhabbetten Muhammed oldu hasıl, Muhammedsiz muhabbetten ne hasıl? Yani aile yuvalarımızda, muhterem Müslümanlar, aile yuvalarımızda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatının ve sünnetinin paylaşılması, konuşulması, anlatılmasının aileye kazandıracağı e, hususiyetler, özellikler bu dizelerde ifade ediliyor. Kısaca Allah için aile yuvasını kuran bir kimse Allah'ın dostluğunu hak eder. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu müjdesi de yuva kuran mümine yeter. Peygamberimiz buyuruyor ki, her kim Allah'ın rızasını kazanmak için evlenir veyahut da evlendirirse onun velayetini, dostluk ve korumasını hak eder. Yani Allah'ın dostluğunu ve korumasını kazanır. Her kim e, Allah rızası için evlenir ya da evlendirirse onun dostluğunu ve korumasını kazanır. Özetle muhterem Müslümanlar, evlenmekte, aile yuvası kurmakta büyük hayır, fazilet ve hikmet vardır. Bir mazeret olmadan ondan kaçılmaz. E, şu hadis-i şerif de her mümin için önemli bir uyarıdır ki Peygamberimiz hadis-i şerifinde şöyle buyuruyor: En nikahu min sünneti femen ragibe an sünneti feleyse minni. Nikah yani evlenmek, yani aile yuvası kurmak benim sünnetimdir. Her kim ona saygı duymazsa, rağbet etmezse, aile yuvası kurmazsa, bu sünneti yaşamazsa benden yüz çevirmiş olur. Yani benden değildir anlamında bu ifadeyi kullanıyor Peygamberimiz. Muhterem Müslümanlar, aile yuvası kurmanın temel hedeflerinden bir tanesi de neslin devamını ve korunmasını temin etmektir. Yani e, çocuk yetiştirmektir. Aslında evlilik yani aile yuvası kurmak bu sebeple emredilmiştir. Hani biraz önce de sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadis-i şerifini mealen arz ettim. Evlenin, ve çoğalın. Çünkü kıyamet gününde ben diğer ümmetlere karşı sizin çokluğunuzla övüneceğim. Hadis-i şerifinden de bunu anlıyoruz. Maksat neslin devamını sağlayarak alemde insan neslinin tükenmesine engel olmaktır muhterem Müslümanlar. Çocuk anne ve babanın bir meyvesidir. İnsan öldükten sonra e, manen çocukları işe ile yaşamaya devam eder. Eğer arkasında iyi bir nesil bıraktıysa onun o manevi yaşantısı devam ed- e, o şekilde devam eder. Ama kötü bir nesil yetiştirdiyse onun manevi yaşantısı da o yönde devam eder. Peşinden kendisine hayır dua edecek bir evlat bırakmak anne ve baba için en büyük servettir, en büyük kazançtır. Onlar sayesinde anne babanın hayır haneleri açık kalır, kendilerine sevap yazılmaya devam eder. Nitekim sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu durumu hadis-i şerifinde bize şöyle haber vermişlerdir. İzâ mâtel insânu inqata'a ameluhu illâ min selâsin. Bir insan vefat ettiğinde onun amel defteri kapanır. Ancak şu üç şey dışında. Şu üç şey dışında. Yani bu üç şeyden birini veya ikisini ya da üçünü yaptıysa o insanın amel defteri kapanmaz. Nedir bu üç şey? Birincisi sadakatin cariye. Yani devam eden sadaka. İşte şu anda şu içinde bulunduğumuz cami gibi ibadethanelerin yapımına katkıda bulunduysa insan, insanların ilim tahsil edeceği okulun yapılmasına, insanların kullanacağı çeşme, yol yapımına katkıda bulunduysa, buralardan insanlar faydalanmaya devam ettiği müddetçe, camide namaz kılınmaya devam ettiği müddetçe o insanın amel defteri kapanmaz. Sonra ikincisi, ev ilmin yuntefa'u bih. İnsanların faydalanacağı bir ilim bıraktıysa, bakınız muhterem Müslümanlar, bugün asırlar öncesinden e, dinimizle ilgili hazırlanan kaynaklardan biz dinin bize yüklediği sorumlulukların ayrıntılarını öğreniyoruz. İşte o e, ilmi bırakan insanın amel defterinin kapanmayacağını Peygamberimiz haber veriyor. Bugün de bu şekilde ilmi paylaşımlarda bulunan insanlar varsa onların da o bıraktıkları ilim kullanıldığı müddetçe amel defteri kapanmayacaktır buyuruyor Peygamber.
Üçüncü maddede de evveledin salihin yed'û leh. Eğer faydalı bir evlat yetiştirdiyse, o evlat arkasından e, dua ediyor, dua edilmesine vesile oluyorsa o anne babanın da amel defteri kapanmayacaktır diye sevgili Peygamberimiz bize haber veriyor. Öyleyse biz de muhterem Müslümanlar e, kurulmasındaki temel sebep nesil yetiştirmek olan aile yuvalarımızda Allahu Teala'nın bize e, dünya hayatının meyvesi olarak lütfettiği evlatlarımızı iyi birer insan, topluma, millete, devlete, dine faydalı olacak bir insan olarak yetiştirmeliyiz ki amel defterimiz kapanmasın. Bakınız Şadi Sira, e, Sadi Şirazi e, diyor ki, ey insanoğlu, adının unutulmamasını istersen, adının unutulmamasını istersen çocuğuna ilim, hüner, marifet öğret ve onu akıllı ve fikirli yetiştir. Böyle yaparsan arkanda seni rahmetle anan bir kişi bırakmış olursun. Bakın muhterem Müslümanlar, eğer adının unutulmamasını istersen çocuğuna ilim, hüner, marifet öğret ve onu akıllı ve fikirli yetiştir. Beş maddede Sadi Şirazi'nin bu durumu özetlediğini görüyoruz. Çocuk Allahu Teala'nın bir emanetidir muhterem Müslümanlar. Nasıl ki biz bu dünya hayatımızda bir arkadaşımızdan, bir komşumuzdan, bir akrabamızdan e, maddi bir şeyi emanet olarak aldığımızda ona gözümüz gibi bakıp sahip çıkıp günü geldiğinde de aynı şekilde teslim etmeye gayret ediyorsak, Allahu Teala'nın bize manevi bir emaneti olan çocuklarımıza da aynı dikkati göstermenin sorumluluğumuz olduğunu unutmayacağız. Çocuk aileye Yüce Allah'ın en büyük hediyesi ve emanetidir. Baba ve anne bu emanetten sorumludur. Emanetin sahibi Yüce Allah müminlere şu emri vermiştir. Biraz önce bu ayet-i kerimeyi arz ettim. Ey iman edenler, kendinizi ve aile fertlerinizi yakıtı insanlar ve taşlar olan ateşin azabından koruyun. İlahi fermanı da bize bunu hatırlatmaktadır. Bu ateşten nasıl korunalım diye soranlara sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu cevabı vermiştir. Onlara Yüce Allah'ın sevdiği Şeyleri yapmalarını emredin. Onlara, yani aile efradınıza, eşinize, çocuklarınıza Yüce Allah'ın sevdiği şeyleri yapmalarını emredin. Onun sevmediği şeyleri de kendilerine yasak edin. Cehennem ateşinden korumanın yolunun bu olduğunu Peygamberimiz bu e, sözleriyle haber veriyor. Hazreti Ali radıyallahu anh da bu ayet-i kerimeyi şöyle açıklıyor. Kendiniz hayrı öğrenin, ailenize de öğretin ve çocuklarınıza da güzel terbiye verin. Kur'an'ın tercümanı kabul edilen Peygamberimizin amcasının oğlu Abdullah bin Abbas radıyallahu anhuma da ayetle ilgili şu açıklamayı yapıyor. Diyor ki, ey müminler, önce siz Allah'a itaat edin. Haramlardan kaçının, sonra da ailenize Allah'ın ibadet ve zikrini emredin ki Allah hepinizi ateşten kurtarsın. Demek ki muhterem Müslümanlar, e, karşımızdaki bir insandan bir şey yapmasını istemeden önce kendimiz onu yapacağız. Abdullah bin Abbas radıyallahu anhuma'nın bu ifadesinden bunu anlıyoruz. Önce biz o işi kendimiz yaşayacağız, yapacağız ki sonra da aile fertlerimizden bunu isteyeceğiz. Şu hadis-i şerifler de bütün insanlığa hitap ediyor ki muhterem Müslümanlar, aile konusu, özellikle aile hayatının meyvesi olan çocuklar söz konusu olduğunda bu hadis-i şerif akla geliyor. Kullukum ra'in ve kullukum mes'ulun an ra'iyyetihi. Hepiniz idarecisiniz ve hepiniz idare ettiklerinizden sorumlusunuz. Ve raculu ra'in fi ehlihi ve mes'ulun an ra'iyyetihi. Erkek kişi idarecidir ve o aile fertlerinden, eşinden, çocuklarından sorumludur. Eşinin, çocuklarının yediğinden, giydiğinden, geldiğinden, gittiğinden, aldığından, sattığından hepsinden sorumludur. Ve muhterem Müslümanlar, en önemlisi de en önemlisi de o çocuğun o çocuğun hayata kazandırılmasından sorumludur. Hayata kazandırmak da e, muhterem Müslümanlar, çocuk sağını solunu öğrenmeye başladığı andan itibaren bunu yapmaktır, yapabilmektir. Yani e, bazen şöyle bir e, psikolojik e, düşünce hasıl oluyor. Efendim Daha yaşı küçük, hayır. Çocuk sağının sağ, solunun sol olduğunu, doğrunun yanlışın ne olduğunu anlamaya başladığı andan itibaren ona Allah'ı tanıtarak, peygamberi öğreterek, dinin emir ve yasaklarını bildirerek hayata hazırlamak anne ve babanın görevidir. Çocuk belli bir yaşa geldikten sonra bunları vermeye kalkmamızın çocuğa hiçbir katkısı olmayacaktır. Çünkü o, o yaşa geldiği an, işte mesela bülûğ çağına gelinceye kadar veya işte on beş on sekiz yaşına gelinceye kadar dinin hiçbir emri öğretilmeden yetiştirilen bir çocuğa o saatten sonra vereceğimiz dini eğitimin çok fazla bir katkısı olmayacaktır. Onun için e, bu ve raculu ra'in fi ehlihi ve mes'ulun an ra'iyyetihi ifadesinden bir babanın çocuğunu Allah rızası için, Allah'ın emrettiği şekilde yetiştirebilmek için zamanında adımlar atması gerektiğini öğreniyoruz, görüyoruz muhterem Müslümanlar. Ve eğer bir baba bu sorumluluğunu yerine getirmediyse, çocuğu yanlışı doğrudan ayırt edecek çağa geldiğinde bunları öğretmediyse ve onu dini, Allah'ı, kitabı, peygamberi tanımadan topluma kattıysa, onun topluma vereceği her zarardan baba da sorumludur, anne de sorumludur muhterem.